Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Nearstream'in iki ürününü, yani audio mikseri olan A M X kırk U'yu ve capture kartı olan C C D otuzu tüm detaylarıyla birlikte inceler olacağız. Ses mikseri on girişe kadar destek sunuyor. Hatta kablosuz olarak Bluetooth vasıtasıyla telefonlarınıza, tabletlerinize veya bilgisayarınıza bağlanıp oradan da sesi rahatlıkla alabiliyor. Kendi içerisinde sesi kaydetmiyor ama direkt olarak U S B üzerinden bilgisayara kayıt yapabiliyorsunuz veya çıkış yapıp bir kaynağa da bunu kaydedebiliyorsunuz. Capture Card ise dört K desteği sunuyor. Hem üzerinde mikrofon girişi var, hem kulaklık çıkışı var, hem de ayrıyeten bir H D M I çıkışı var. Böylece görüntüyü kaynağında da tekrar monitörden izleyebiliyorsunuz. Özellikle oyun oynayanlar ve direkt olarak kamerası üzerinden yayın yapmak isteyenler, hatta kayıt yapmak isteyenler için de oldukça ideal. O zaman hazırsak bu güzeller güzel iki NearStream ürününü incelemeye başlayalım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu iki ürünle ilgili sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. NearStream uzun zamandır piyasada olan Çin menşeli bir marka. Daha önce canlı yayın kameralarını incelemiştim. Bu videoda da bu iki ürünü inceler olacağım. Bu arada ürün gamının artık son derece geniş olduğunu da belirtmem gerek. Öncelikle Capture Card'dan başlayalım. İki model mevcut. Biri bin seksen p, diğeri dört K H D R olan. Bu kartı sadece bilgisayarda kullanılabilirmiş gibi düşünmeyin. Xbox, PlayStation, Switch gibi diğer cihazlarda da kullanabilirsiniz. Paket içerisinde hızlı başlangıç ve kullanım kılavuzunun ardından iki ucu da tip C olan ve bir ucunda çevirici olan kablo ve iki ucu da normal H D M I olan H D M I kablosunu görebilirsiniz. Ölçüleri yaklaşık olarak on bir buçuk beş nokta altı iki santim şeklinde ve ağırlığı da iki yüz gram civarında. Üstte durum ışığı, yanda U S B üç nokta bir destekli tip C portu ki bu kısmı bilgisayara takıyoruz ve gücü de buradan alıyor. Diğer tarafta dört K altmış destekli H D M I girişi, ön kısımda ise dört K altmış destekli H D M I çıkışı mevcut. Bu arada mesela masaüstü bilgisayar kullanıyorsunuz, bilgisayardan girip buradan çıkışı monitöre de verebiliyorsunuz. Diğer tarafta ise reset tuşu, üç buçuk milimetre mikrofon girişi ve kulaklık çıkışını görebilirsiniz. Hemen nasıl kullanacağımıza bakalım. Meloşumuz da geldi sağ olsun. Ne yapıyorsun dedi. Bensiz burada kayıt mı yapıyorsun dedi. Evet, bir iki sevdirdikten sonra hadi ben gidiyorum dedi ve bastı gitti kendisi. Evet, şimdi ilginç bir şey göstereceğim size. Paket içerisinde çıkan kabloyla bağlantı yaptığınızda dört K olarak kaydı alamıyorsunuz. Hemen gösteriyorum. O B S açtık, bir kaynak ekleyeceğiz. Video yakalama aygıtını seçtik. Tamam'a bastık. Karşımıza merhabalar efendim. Böyle bir seçenekler bütünü çıktı. Buradan NearStream C C D otuzu seçtikten sonra böyle bir kare ekrana dönüşmeye başlıyor burası. Aygıt varsayılanını özele çeviriyoruz ve buradan mevcuttaki kaynakları görebiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi sadece bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak çıkıyor.
Ee, yani bu da demek oluyor ki görüntüyü Full H D alıyoruz ve en fazla işte buradan kendimiz dört K'ya oturacak şekilde ayarlayabiliyoruz. Tabi böyle ayarlayınca aslında dört K bir görüntü elde etmiş olmuyoruz. Bunu buradan silelim. Şimdi mevcuttaki kabloyu çıkarıp başka bir kablo takacağım. Bir data kablosu takacağım. Daha e, bu hızı destekleyebilecek bir data kablosu takacağım. E, diğer kablonun sorunu e, bu Super Speed kablolardan olmayışı, bu aradaki data transferini yeteri kadar gerçekleştiremediği için bin seksen p'nin üzerine çıkamıyor olması. Şimdi taktığım kablo bundan müzdarip olmayacak. Tekrar artıya bastık. Video yakalama aygıtını seçtik. Tamam dedik. Tekrar buradan C C D otuzu seçtik. Hemen aşağıya doğru inelim. Şu an zaten ekranı tam ekran yaptı gördüğünüz üzere. Çözünürlük F P S türüne şöyle basıp buradan özele geçip altını açtığımızda diğer tüm seçenekleri de artık görmeye başlıyoruz. iki bin beş yüz altmışa bin seksen, iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk, üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış bize zaten lazım olan kısım da bu. Tamama bastığımızda kendisi zaten anında tam ekrana oturmaya başlıyor. Artık buradan sonra ister videoyu kaydedin, isterseniz bunu canlı yayına verin, canınız nasıl isterse. Kameralar kısmına girdiğimizde NearStream C C D otuz şeklinde bir kamera olduğunu fark edebilirsiniz. Aslında temelde Capture Card'ın yaptığı şey bunu bilgisayara kendi bir kamera olarak tanıtmak. Böylece kamera desteği olan tüm programlarda, bu Teams olabilir, e, Zoom olabilir vesaire, hepsinde kullanabiliyorsunuz. Direkt zaten bastık, dedi ki şu an kullanılıyor çünkü bu arkadaş kullanıyor. Buradan çıkış yapalım ve evet tekrar da buradayız. Artık kamera ayarlarını yapmak istediğiniz bir şey varsa bakalım buradan düzenleyebiliyor muyuz? Evet, birkaç bir şey düzenleyebiliyormuşuz. Bunun dışında zaten her şey olması gerektiği gibi. Artık buradan sonrası tamamıyla sizin bu yayını nereye vermek istediğinizle alakalı. Bunun dışında örneğin bir oyun eklemek istiyorsunuz. Şu anda gerçi bu video ama yine de buradan artıya basıp bir oyun ekleyebilirsiniz. Oyun yakalama diye burada zaten gösteriyor. Ekran yakalama açabilirsiniz vesaire. Artık size kalmış bu. Bu yakalamayı yaptıktan sonra şöyle videonuzu da üst kata alıyorsunuz. Bunu da şöyle ayarlayıp efendime söyleyeyim buralara falan alabilirsiniz. Evet, artık hem oyununuzu oynuyorsunuz böyle heyecanla. Mikrofonlardan oraya gitme, buraya gitme, şunu yap, bunu yap diyorsunuz. Hem de oyununuzu ister kaydediyorsunuz, ister tüm dünyaya aynı anda canlı yayına gönderebiliyorsunuz. Ses mikseri tarafında yine iki model mevcut. A M X yirmi B ve A M X kırk U.
A M X kırk U on kanallı Pro preamplifikatörlü, Bluetooth ve kırk sekiz volt Phantom Power'lı ses arayüzü şeklinde tanımlanıyor. Paket içerisinde kullanım kılavuzu ve güzel bir diyagramın ardından mikseri görebiliyorsunuz. Alt kısımda ise garanti kartı ve kablo kutusu mevcut. Kablo olarak iki ucu da tip C olan ve dönüştürücüye sahip tip C kablosu, iki ucu da üç buçuk milimetre olan ses kablosu ve T R S'den T R R S'ye ses kablosunu görebilirsiniz. Ölçüleri yaklaşık olarak on altı buçuk, altı nokta üç, sekiz nokta yedi santim şeklinde ve ağırlığı iki yüz yetmiş gram. Üzerine yer alan iki inçlik renkli ekranda gerekli bilgileri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ön kısımda Phantom Power destekli iki adet X L R girişi veya altı nokta otuz beş milimetre enstrüman girişi, üç buçuk milimetre ses girişi, bu girişleri kaynağında dinleyebilmek için altı nokta otuz beş milimetre ses çıkışı, kulaklık seçim çarkı ve güç tuşları yer alıyor. Arka kısımda Kensington kilit yuvası, reset tuşu, güç için tip C portu, bilgisayar, telefon veya tablet bağlantısı için tip C portu, üç buçuk milimetrelik hoparlör veya kulaklık çıkışı ile altı nokta otuz beş milimetre sağ ve sol kanal olarak kulaklık çıkışlarını görebiliyorsunuz. Bu arada data girişini bilgisayara takarsanız tip C üzerinden güç bağlantısını yapmanıza gerek kalmıyor. Mikseri kullanmaya başlamadan önce NearSync ismindeki programı indirip A M X kırk U'yu güncelleyebileceğinizi de unutmayın. O zaman detaylı kullanım ile devam edelim. Öncelikle Capture kartımız ayrı bir bilgisayara bağlı. O da şu anda O B S üzerinden dört K kayıt alıyor. Tepe kameramız ses mikserimizi çekiyor. Bunun dışında ses mikseri de başka bir bilgisayara bağlı. O da sesi kayıt edecek. Aynı zamanda bu kaydı da Audition üzerine yapacağım. Ekran görüntüsünde, daha doğrusu ekran kaydında alıyor olacağım. Miksere iki tane mikrofon takılı. Bir tanesi şu tepemdeki boom kırk sekiz volt destekli. Diğeri de buradaki boom ya da artık shotgun mikrofonu da diyebilirsiniz, fark etmez. O da kablosuz aktarıcıyla üç buçuk milimetre üzerinden miksere bağlı. Tepedeki mikrofon X L R üzerinden bağlı. Dediğim gibi kırk sekiz volt destekli olarak az sonra açacağız. Şu an tüm ses kayıtları harici olarak yaka mikrofonu üzerinden başka bir aygıta kayıt oluyor. Şu anda her şeyi kayıt ediyorum. Hiçbir şey kaçırmamızı elimden geldiğince sağlayacağım. Bir de kulaklık taktım. Bunu direkt olarak sesin çıkışını dinleyebilecek şekilde taktım. Normalde ön tarafa da takabiliyorsunuz. Burada birinci kaynak, ikinci kaynak olarak sesi direkt olarak kaynağında dinleyebiliyorsunuz. Arka tarafa taktığınızda bu sefer yayının sesini alabiliyorsunuz. Yani dışarıya ne veriyorsa onu duyuyorsunuz. O yüzden ben arka tarafa takmayı tercih ettim. Bilgisayar bağlantısını tip C üzerinden gerçekleştirdim. Bilgisayara herhangi bir driver vesaire yüklemenize gerek kalmadan direkt normal bir mikrofon ve hoparlör gibi görüyor.
Audition'da sadece donanım olarak seçim yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi gelelim kullanımına. Toplamda dört satır görüyorsunuz. Giriş bir, giriş iki, background music ve çıkış şeklinde. B G M yazan kısımda farklı içeriklerde görebiliyorsunuz. Her bastığınızda şu anda U S B olarak bir aygıt varsa bunun gain ayarını yapabiliyorsunuz. Yani kazancını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da buradaki büyük tekerden yapabiliyorsunuz. Bu arada bu sonsuza dönüyor. Hani aa, çevirdim çevirdim bir türlü sona gelmedi diye düşünmeyin. Buradan bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. B G M'yi yeniden bastığımızda bu sefer bir efekt alanı çıkıyor. Hangisini kullanayım diye bir seçenek çıkıyor. Şu an orijinalde, bunları daha sonra göstereceğim. Tekrar bastık. Bluetooth aygıtının ses seviyesini gösteriyor. Tekrar bastık. Burada da üç buçuk milimetre ön taraftan yaptığınız girişin sesini ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Hepsini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden illaki totalde bir ayar yapmanıza gerek yok. Buradan dediğim gibi ayrı ayrı ayarlamak mümkün. Tekrar bastığınızda bu döngü içerisinde hareket etmeye devam ediyor. Geri gelmek isterseniz de Home tuşuna basıyorsunuz. Ana ekrana geri gelmiş oluyor. Diğerlerini nasıl ayarlayacağız? Mesela burada in bire bastığımızda şu anda bunu ayarlıyorsun diye seçenek çıkıyor. Tekrar bastık. Şimdi bunun equalizer'ını ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar bastığımızda noise cancellation'ı ayarlayabiliyorsunuz. Son bastığımızda da reverb yapabiliyorsunuz. Echo verebiliyorsunuz. Son kez bastığınızda da ayar kısmına geri gelmiş oluyor. Home'a bastık, geri geldik. Aslında en temel şekliyle kullanımı bu. Peki nasıl aktif hale getireceğiz? Phantom Power destekli bir mikrofonumuz var demiştik. Bunu giriş bire taktım. Aktif etmek için haliyle kırk sekiz voltu açmam gerekiyor. Ön taraftaki kırk sekiz volt tuşuna bastığımda aktif hale gelmiş oluyor. Şu anda sesimizi şöyle fazla, e, patlama çatlama yapmayacak şekilde ayarlıyoruz. Ben de buradan Audition'a bakıyorum. Hani ses ne kadar düzgün, ne kadar patlıyor, çatlıyor vesaire bunları görüyorum. Tabii ben kafamı çevirdikçe bu tarafa vurmasaydım iyiydi. Tabii ben kafamı bu tarafa doğru çevirdikçe ses gitmeye başlıyor. O yüzden mümkün olduğunca oraya bakmadan direkt olarak size karşı konuşuyor olacağım. Diğer mikrofonu nasıl aktif hale getireceğiz? Eğer ki bir enstrüman bağlıysa alt taraftaki ins tuşuna basabiliyorsunuz ya da inst tuşuna basabiliyorsunuz. Buna basılı tuttuğunuzda şimdi artık inst kısmının aktif olduğunu görebilirsiniz. Bir enstrüman bağlıyorsunuz. Büyük jack'lı diyelim artık buna. Çivi jack'lı diyebilirsiniz. Fark etmez. Eğer ki yine Phantom Power destekli bir mikrofon takarsanız da kırk sekiz V yani kırk sekiz voltu aktif hale getirmeniz yeterli. Şu anda ikide herhangi bir şey takılı değil. O yüzden bunu kapatabiliriz. Evet, şöyle. ikiyi tamamen sessiz almak isterseniz de veya herhangi bir kaynağı sessiz almak isterseniz de üstüne basılı tutmanız yeterli olacaktır. Anında buradaki sesi kapatıyor. Mute konumuna geçiş yapıyor. Tekrar basılı tuttuğumuzda da geri gelmiş oluyor.
Şimdi ön tarafa bağladığımız üç buçuk milimetrelik A U X'u da aktif edelim. Bunun için ise buradaki loopback tuşuna bir kere basmanız yeterli oluyor. Artık şöyle bakalım. Şu anda iki mikrofonumuz da aktif hale gelmiş durumda. Hatta şöyle bir şey yapalım. Buradakini sessiz konuma alalım. Daha doğrusu tepedekini giriş biri. Şu anda o sessiz konuma geçti. Şimdi sadece bu elimde görmüş olduğunuz mikrofonu kullanıyoruz. Şöyle yapayım da bari. E, eğilmek istemediğim için böyle tutayım dedim. Böyle daha güzel olacaktır diye düşündüm efendim. Şimdi tabii farklı mikrofonlar olduğu için farklı sesler, bir de tabii ki yakınlık vesaire bunlar var. O yüzden farklı farklı ses kayıtları gerçekleşiyor. Bu arkadaşımızı şöyle bir sabitleyeyim ki ben de size anlatmaya devam edeyim. Çok da uzaklaşmak istemiyorum ki, hatta şöyle yapar isem çok daha mantıklı olacak. Böylece siz de ne gibi bir farklılıklar olacak seste duyabileceksiniz. B G M kısmında bu arkadaşımızın ayarı bastık, tekrar bastık, tekrar bastık ve şu anda A U X tarafına, çünkü üç buçuk üzerinden giriş yaptık. A U X tarafında bu arkadaşımızı görebiliyoruz. Eğer isterseniz A U X'un üzerindeyken bu kocaman arkadaşımızı kullanıp ses ayarını yapabilirsiniz. Şu şekilde iyice artık şu anda ses, evet şu anda sesimiz gayet iyi geliyor. Bunun dışında tekrar şöyle basalım. Equalizer kısmına geldik. Ben konuşmaya devam edeceğim ve çarkı çevireceğim. Şu anda gördüğüm orijinal, rock, large hole, full bass. Sonra ikinci kısma geçecek. Ben şöyle çevireyim ki sizde seste nasıl bir değişim oluyor bunu duyun. Ben konuşmaya devam edeceğim. Konuştukça sesin şu anda rock bayağı tizmiş bu arada. Large hole'a geçelim. Biraz böyle, e, daha tok bir ses geliyor gibi. Full bass'a geçtiğimizde ses birazcık daha, e, ne diyelim ama temiz olmaya başlıyor. E, diğerinde biraz daha baslıydı aslında ama burada full bass olmasına rağmen bu biraz daha kullanılabilir gibi geliyor bana. Şimdi ben de tabii daha sonra tam olarak sizinle beraber dinleyeceğim. Şu anda siz daha temiz bir, e, ne diyelim ona sesi duyabiliyorsunuz. Ben birazcık daha farklı bir ses duyuyorum çünkü. Classical'a geldiğimizde, e, bu nispeten daha şu an ağzımdan çıkan sesle birebir örtüşüyor gibi. Pop'a geçtiğimizde o, bu pop'u çok sevmedim. Bayağı bir tok bir ses çıkıyor. Edit'e geldiğimde ses biraz daha böyle fena değil aslında bu da. Tabii ben orijinale getireceğim ki siz daha rahat bunu duyabilin. E, edit kısmını değiştiremiyorsunuz. Yani bu edit'e bastığınız zaman aa durun ben şimdi bunu tek tek ayarlayacağım gibi düşünmeyin bunu. Bu şekilde kalıyor. A U X kısmına geri gelelim şuradan. Burada bir F X tuşumuz var. Bir kere bastığınızda Ducker aktif olmuş oluyor. Bir kere daha bastığımızda da Ducker ortadan kayboluyor. Basılı tutarsanız da alt tarafta bir Local Remover çıkıyor.
Ee, burada aslında temelde yaptığımız şey şu: sesi ön plana çıkarmak. Tekrar şöyle basılı tutayım. Ducker şöyle aktif olunan cihazlar arasında hangisinde konuşma varsa onu ön plana çıkarıp diğerini arka plana itme şeklinde çalışıyor. Bunu da kapatalım şuradan. Aslında en temel haliyle çalışma şekli bu. Şimdi A U X tarafından bunu şöyle bir kenara atacağım. Diğer arkadaşla devam edeceğim ve neler yapabileceğiz. Çünkü biraz daha farklılıklar var, ona bakacağız. Bu mikrofon tarafına geri geldim. Hani başımı eğerek sesten uzaklaşmak istemediğim için şu taraflara doğru bakacağım. Burada tepe kameranın, e, monitörü var. Böylece daha rahat sesi ayarlayacağız gibi geldi bana. Onun üzerinden incelemeye devam edelim efendim. İn bire bir kez bastık. Ses seviyesini ayarladığımızı görmüştük zaten. Tekrar bastığımızda burada da yine Equalizer bölümüne geçtik. Burada dört tane seçenek var. Orijinal, Deep, Bright ve Edit şeklinde. Orijinal zaten şu anda duyduğumuz. Bir tane şöyle çevirelim. Şu an Deep'e geldik. Daha böyle derinlerden gelen bir ses. Bright dediğimiz biraz daha temiz bir ses alıyorum şu anda. Arka plan gürültüsü ya da arka plan sesleri bayağı bir ortadan kalkmış durumda. Edit'e geldiğimizde de birazcık daha temiz olduğunu söyleyebilirim. Sesin birazcık daha tiz olduğunu daha doğrusu söylemek mümkün. Ben şöyle tekrar orijinale getireceğim. Edit'e tekrar basıyorum. Karşıma böyle bir seçenek çıkıyor. bir, iki, üç ve off şeklinde bu noise cancellation. bire getirelim. Şöyle aslında konuşayım. Hadi konuşarak göstereyim bunu ya da dinleyeyim, dinleteyim size. Böylece ne kadar ses değişecek bunu da birlikte duymuş olalım. bire getirdik. Şu anda üçte. Aslında bir de susarak dinleteyim ki hani etraftaki bu dip sesi vesaire nasıl alıyor bunu da duymuş olun. Ben bunu ikide kullanıyorum. Gayet mantıklı. Hani ne sesi böyle bozuyor, e, ne de dip ses vesaire bunlardan etkileniyor. O yüzden ikide durması yeterli oluyor benim için. Tekrar bastık. Reverb'e geldik. Artık düğün salonlarınızda bu şekilde işletebilirsiniz. Arka plana bir tane oyun havası açıp sonrasında artık böyle iyice cılkını çıkararak reverb yapabilirsiniz. Aman efendim kimler gelmiş, kimler gelmiş, Ahmet Beyler de buradaymış tarzında geçişleri de, daha doğrusu, e, anonsları da bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Son kez basıyoruz ve artık gain kısmına geri gelmiş olduk. Burada F X tuşuyla herhangi bir işlemimiz yok. Yani bassak da basmasak da basılı tutsak da bir şey değişmiyor. Her şey aynı şekilde duruyor. İn iki de burada aynı şekilde, sadece ses tarafı da farklılık var. Sese bastığımızda dışarıya verdiğimiz sesi, daha doğrusu yayına da diyebilirsiniz, buna fark etmez. Onun seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Bununla beraber Out'a tekrar bastığınızda ön taraftaki sesleri ayarlayabiliyorsunuz. Ee, yani X L R bir, X L R iki ya da kaynak bir, kaynak ikinin ses seviyesini, kulaklıklara gelen ses seviyesini bu şekilde buradan ayarlamak mümkün oluyor. Kaynak bir, kaynak iki ve çıkış şeklinde. Home'a bastık ve ana ekrana geri döndük. İşin güzel yanı harici kaynaklar da ekleyebiliyorsunuz. İlla ki kabloyla bağlantı yapmanıza gerek yok. Kablosuz olarak Bluetooth desteği de olduğu için telefonunuza bağlantı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Burada bir B T tuşu var. Ben gerçi bağlantıyı kurdum ama yine de size göstereyim. Bastığınızda bu aramaya başlıyor. Daha sonra şu anda buldu gerçi, daha önce eşleştirme yaptığım için telefonunuzda Bluetooth bölümünde bunu görmüş oluyorsunuz. Şu anda kulaklığa sesim geliyor aslında. Ne olup ne bittiğini duyabiliyorum ama yayına vermek için loopback tuşuna basmamız gerekiyor. L B'ye bastığımızda artık telefonumuzun, şu anda burada bu arada, telefonumuzdan gelen sesi direkt olarak kayda ya da yayına verebiliyoruz. Bir playleyelim bakalım. Şu an müziği duyabiliyorsunuz ama tabii ki şuradan önce bir kısayım. E, fazla açınca tabii ki sesim bastırmaya başlıyor. Şöyle bir şey yapacağız. Bu ses ayarını bu arada ister buradan yapın, isterseniz buradan, fark etmez. Müziği de şöyle başa alalım ki şu anda buradan kıstım mesela bunu. B G M tuşuna basalım. Tekrar basalım. Tekrar basalım. B T yani Bluetooth'a gelelim. Buradan sesimizi sonuna kadar açalım. Ve artık ayarımızı buradan gerçekleştirelim. Direkt olarak buradan açıp kapatabiliyoruz istediğimiz gibi. Şöyle arka planda biraz sessiz olacak şekilde bir çalsın bakalım. Bu tıngırdasın buralarda. Şöyle bir şey de deneyelim hatta. Bu müziğimizi bir durduralım. Bir YouTube videosu açayım. Son yüklediğim videolardan bir tanesi bu.
Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda tüm N D I dünyasını parmaklarınızın ucuna getiren, mevcuttaki N D I kaynaklarınızı tek bir noktadan yönetebilmenizi sağlayan.
Sesimizi açalım şöyle. Evet, rahatlıkla video sesini de buradan duyabiliyoruz. Son bir şey deneyeceğim. Bunları bir kapatalım şöyle. Acaba telefon aramasını alabiliyor muyuz? Bunu deneyelim. Şöyle saçma bir şey çevireceğim. Bakalım ne olacak? E, maalesef arama sesini almıyor.
You have dialed a wrong number.
Şu an sadece hoparlörden duyuyorsunuz.
Please try.
Onun dışında başka bir seçeneği yok. Hani sesi şuraya, sesi şuraya aktar, buraya aktar tarzında bir şey yok. Hatta Bluetooth bağlantı kısmında farklı aygıt türleri olarak da seçim yaptım. Bu da demek oluyor ki konuşma hariç diğer tüm sesleri buradan almak mümkün olacaktır. Eğer ki U S B üzerinden bir aygıt bağlarsanız yine aynı şekilde buradan U S B'nin ayarını da yapabiliyorsunuz.
Bu videomuzda NearStream'in ses mikserini ve Capture Card'ını inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.